Tamam, onları yazdırırız, tamam mı? Tamam.
Aldın değil mi Dursun Murat Bey? Beraber dolaşalım mı? Fotoğraflayalım Dursun Murat. O yukarı var ya.
Buraya geçirin, gel kucağıma gel.
Gel seni sırtlasın.
Ya dur ya, ne?
Dinleme dinleme sırtla.
Yavaş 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 yıkarsın geldi.
Işık tut.
Nereden gelmiş ya? Ya
O zaman kaçma şansın da yok ya.
Yukarıdan da çek.
Aynı iyi şimdi. Tüh.
Ne var ne yok, ne var ne yok. Allah ben oldu işte.
Öğretmen arkadaşlarımız burada mahsur kalmıştı. Üst kata doğru çıkardık. Buradan sevk ettik. Yukarıki komşunun evine aldık. Allah'a şükür.
Kaç öğretmen mahsur kalmıştı?
Bir öğretmen arkadaşımız buradadı. Diğerleri yok. Eşiyle beraber, eşi ve çocuklarla beraber buradan kurtardık.
Sel suları okulun camlarını dahi içeriden dolarak söktü.
Aşağı şey, oradan aşağı.
Abu, abu duvardan. Hüseyin Keskin, e, Ayvalı İlkokulu'nda öğretmenim. E, yoğun yağış, yağış sonucunda e, arka tarafta sel olduğunu gördüm. Üst kata çıktık. O şekilde kurtardık kendimizi. Ev tanınmayacak vaziyette, araba gitti. Zor kurtardık canımızı.
Hocam içindeydiniz değil mi?
Alttaydım da üst kata çıktım.
Allah korusun ya.
Suların bu duvara aşması sonucunda ikinci katın e, bloğunu yıktı gördüğünüz gibi. Alt kat tanınmayacak duruma geldi. Gel buradan göster abi.
Değil dedi. Beklenen yağmurdan daha fazlası yağıyor. Başka bir şey değil. Onu, onu D S İ'lerle konuşun, tamam mı? Dedim ya, şimdi bunu, bunu burada konuşsak da şu an bu akşam bu ev benim olmuyor. İki gün sonra gelecek, şu an tek derdimiz o. Gözümüzü aç.
Domin orada.
Evet, Ayvalı'dayız. Şu an Ayvalı'da ciddi manada bir e, afet yaşandı. Uzun zamandır görülmeyen bir yağışla karşılaşılmış. Bütün kanalları rusubat, yani taş ve ağaçlarla doldurulmuş. Şu an birçok evimizde ve e, şeyde araçlarda, arazi araçlarında, binek araçlarda hasar var. Çok şükür bir şeyimiz yok. Can kaybımız yok. Buna şükrediyoruz. Bu gece biraz önce D S İ Bölge Müdürümüzle konuştuk. Yine bizim makinelerimiz, belediyenin makineleri ve e, diğer komşu belediyelerimizden aldığımız destekle bu gece kanalları boşaltacaklar. İnşallah sabaha kadar kanalları boşaltmış olup suyun akışına yön vereceğiz. E, tedbir amaçlı dere yakınındaki e, vatandaşlarımız da inşallah bu gece ya buradaki komşularıyla ya da biz bir şekilde Oltu Belediyesi olarak Oltu'da misafir edeceğiz tedbir amaçlı. Allah büyüğünden korusun diyoruz. E, devletimiz burada. Evvel Allah'ın izniyle biz buradayız. İnsanımızda bir sıkıntı yok. Can kaybımız yok. Maddi kayıplarımızı da evvel Allah'ın izniyle düzeltiriz, iyileştiririz diyoruz. İnşallah Rabbim daha büyüğünü vermez diyoruz.
İsmim Ahmet Aksoy, Oltu Ayvalı Mahallesi'nde ikamet ediyorum. on yedi sıfır yedi tarihi itibariyle saat on sekiz sularında köyümüze aşırı yağmur yağmasından dolayı sel felaketi oluşmuştur. Oluşan sel felaketi sonucunda Allah'a şükürler olsun bir can kaybımız yok. Ama maddi hasarımız çok. Dere yataklarından taşan sular vatandaşların evlerinin önünde, yol kenarında park etmiş olduğu araçları sürükleyip köyün alt başına indirmiştir. Köyümüz okulu, sağlık ocağı ve mahalledeki çoğu evlerimizde hasar mevcuttur. Sağ olsun devletimiz, milletimiz haberini aldıktan sonra anında yarım saat, bir saat içerisinde köyümüze ulaştırdılar. Sayın Kaymakamımız, Sayın Oltu Belediye Başkanımız, AFAD, Bütün ekipleriyle birlikte şu anda köyümüzde hasar tespit çalışmaları yapmaktadır. Allah devlete, millete zeval vermesin. Büyük geçmiş olsun. Rabbim beterinden korusun inşallah.
İsmim Osman Albayrak, Ayvalı köyünde oturmaktayım. Köyümüze bugün çarşamba günü akşam üzeri bir saat süreyle sürekli hareketle yağan yağmur sele sebep oldu. Bütün evlerimizi su bastı, araçlarımızı aldı götürdü, hasara yol açtı. En az dört beş metre yüksekliğinde taşıyla, ağacıyla beraber geldi. Köyümüzü mahvetti şu anda. Yalnız can kaybımız yok. Allah'a şükür. Bundan ibaret.
Orada taş dolu. Buradan içeri dal da Murat abi.
Dereleri yapan
Başkanım. Nasıl abi o taraf?
Başkanım merhaba.
O tarafa geçmeye gerek yok. Orada kanal var. Şimdi S Bölge Müdürümüzle konuştuk. İlk önce kanalları boşaltacağız. Boşaltmazsak Allah korusun yağmur devam edecekmiş.
Alo.
Sıkıntı, makineler geliyor. Yukarıda şeyleri boşaltalım.
Kanalları.
Ee, kanalların ağızlarını boşaltalım.
Senin dediğin kanalları.
Oradan başlayalım. Çünkü eğer e, şey boşaltalım.
O köprüyü de yıksınlar da orada ne olur ne olmaz e, şey olursa ya oradan bir daha vurursa.
Ya orayı yıprasan. Orayı gördün sen de.
Gördüm. Ya
Çocuklar buradan çıkın ha.
Ömer Kenan çıkma.
o çalışıyor mu şu an?
Ahmet'in vardı da telefonun şarjı yok. Darıca'da en yakın Darıca'da bir tanesinin var.
Yarın gelecek yarın. Yarın sabah burada.
Arkadaşlar hep beraber hadi tutalım. Şöyle bir kaydırmayı deneyelim, tamam mı? Kaldır! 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 Çek! Çek! Tamam! Çek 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 çek! Çek! Çek!
Erzurum Oltu Ayvalı Mahalle Muhtarı Yunus Ay. Bugün öğlenden sonra yağan yağmurda çok şiddetli olduğundan köyümüzde okul, okulun lojmanı, ondan sonra e, sağlık ocağı, evler, arabalar, yollar, bahçeler, her tarafı çamurla doldurdu. Fakat ondan sonra hemen yağmur yağarken biz de telefon ettik. AFAD'ı, D S İ'si, karayolları, büyükşehiri, ilçe belediyeleri hepsi buraya geldiler. Hala şu an olmuş, devam ediyorlar çalışmalarına. Kaymakamımız da, belediye başkanımız da burada. Onlar da bize e, her türlü zararımızın karşılanacağını söylediler. Allah'a şükür şu ana kadar da can kaybımız da yok. E, mal olan kaybımızı da devletimiz karşılayacağını söyledi. Biz de onların hepsine teşekkür ediyoruz.